Spora başlamadan önceki halim. 3 ay sonra görüşürüz. Evet dostlar, herkese merhaba. Bu The Yekta kanalının ilk videosu Vlog'la başlamayı tercih ettik. Vlog'dan sonra sizinle popüler konuklarla, futbolcularla farklı içerikler üretmeye devam edeceğiz. Bugün 24 Eylül Türkiye Şampiyonası'nın tartı günü. Yaklaşık 3 aydır hazırlanıyoruz. 3 aydır diyeti bozmadık. Nokta hata yapmadık. Sevgili hocam, Fikret hocam, Fikret Becan her zaman yanımdaydı ve yaptığı protokolleri noktasına kadar uyguladık. Gerekeni yaptık. Şu anda tartıya doğru yola gidiyoruz. Ama gerçekten benim için zor bir süreç oldu. Çünkü ilk yarış deneyimim gerçekten açlık, işle beraber, bir de benim işim, ben sporcu değilim profesyonel olarak. Yani bu sebepten ötürü böyle hayatıma bunu entegre etmek biraz zor oldu açıkçası. Ama yine de güzeldi. Son bir günümüz diyelim. Hayırlısı olsun. Tartıda görüşürüz. Fikret abicim.
Ne oldu sana ya? Kurumuşsun.
<laughs> Tut Ömer, tut. Ne haber abi, nasılsın?
İyiyim kanka. Seni sormalı.
Selda ablacığım, ne haber?
İyiyim, sen nasılsın?
İyi vallahi, nasılsın?
Ne kadar değişmişsin.
Vallahi yüzüm çöktü ya.
Vallahi çok değişmişsin.
Bakayım mıydı? Kaldır bakalım şöyle.
Başka biri gibi.
Ama çok slim.
Evet, çok iyi olmuş.
Vallahi
Biraz su var, onu atarız kanka. Yolda tutmuştur.
Aynen.
Tamam.
Yarışayım mı yarışmayayım mı, sonra yarış.
Aynen.
Çıksın ya, daha bu tasını alsın, daha yarışır.
Bakalım ya, aynen.
Vardı zaten.
Aynen. Siz ne yapıyorsunuz?
Tişörtlerimizi bulalım, sana bir tişört verelim.
<coughs> Ver abi ver, giyelim.
Şuraya bas.
Şu an gerçekten olağanüstü bir kuyruk var. Yani yaklaşık 3,5 saattir buradayız. Hala ulaşamadık gördüğünüz üzere. İnanılmaz bir kalabalık. Bakalım. Tartı bitti. Yani gerçekten o kadar stresli bir ortamdı ki inanamazsınız. Yani yine tabii her zaman gibi bir kavga çıktı. Gerçekten çok zor bir süreç. Yani 5 saattir biz kayıt işlemleriyle uğraşıyoruz. Çok yorulduk. Şortumuz olmadı. Şortumuzu çok severek aldığım şortu kabul etmediler. Diz kapağının biraz altında olması gerekiyormuş. Ömerciğime teşekkür ediyorum. Bu süreçte yalnız bırakmadı beni.
Her zaman.
Görüşmek üzere. Evet, ooo, kimler gelmiş? Evet arkadaşlar, tartıyı bitirdik. Şimdi biraz dinlenme zamanı ailece.
Basket topu. <laughs>
<laughs> Evet, yarın bir off günümüz var. Yarından sonra sabah yarışıyoruz ilk kategoride. Yani enteresan bir şekilde boyum 1.70 çıktı. Aslında 1.75'ti ama nasıl 1.70 çıktı bilmiyorum. Yani demek ki diyet falan biraz boy çekti.
Basket topu.
<laughs>
Ben de vuruyorum.
Aslan kum. Bu da annesi, bu da oğlusu.
Titit.
Görüşürüz.
Bekliyoruz. 26 Cuma.
Evet, sen ne düşünüyorsun Dayıcığım? Sonra gelip...
Evet aynen, sabah uyanıyor hemen spor gidiyor. Spordan sonra geliyorsun hemen mutfağa geçiyor. Mutfakta da zaten kimse konuşmuyor. Yemek yapıyor, sigara içiyor.
Ha.
Sonra yemekten sonra da bir 5 dakika zaten uzatıyor. Oo, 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 oo falan yapıyor. TV yok falan filan gol yapıyor. Sonra tekrar spora gidiyor. Sonra tekrar eve geliyor. Tekrar mutfağa giriyor. Yemek yapıyor. Mutfakta olmazsa tuvalette gidiyor.
<laughs> O tuvalet detayını niye söylüyorsun?
Yani bu kadar ya. Bize hiç vakit geçirmiyor. Hiç görüşemiyoruz.
Nasıl geçin, bütün gün evdeyim.
Bak şimdi uyandı direkt gidiyor. Öyle.
Son 15 gün.
Arkadaşlar tabii kolay bir süreç değil. Böyle şeyler olabiliyor. Umarım.
Arkadaşlar bence eğer evli bir durumdasınız yapmayın. Hele çocuk baba olmak falan yapmayın. Eğer bekarsınız tabii ki yapayım çünkü bekarsınız.
Ne alakası var? Her yarışmacıların çoğu evli.
Yo bence hoş değil ya, hoş.
Herkes yapıyor. Neyse siz bakmayın ona.
Siz beni bakın bence. Kazanabilirsin kesinlikle.
Diyorsun.
Ben sana güvenirim.
Hayırlısı. Yani öyle bir hedefim yok ama
Zaten sen kazandın canım. Kaç kilo verdi?
25
25 kilo verdi.
kilo verdik.
Sen kazandın.
Her şekilde kazandık. Tabii
Six pack'leri göster, her şekilde kazandın.
çok soğuk. Yarın göstereceğim ama. Ve yarıştan sonra ne yiyeceğimizi de göstereceğim.
Beni gösterme.
Ne yiyeceğiz, ne yiyeceğiz.
Evet, bakayım biz.
Ya şu an tek motivasyonum o zaten. Yarışmadan sonraki yiyecek planlarım.
Burger bence.
Burger, hamburger, bira, viski,
Rakı, rakı, rakı.
rakı çok sevmiyorum ama bakarız.
Formum gelmiş.
Evet, Fikret Hocam.
Gelmiş.
Ne haber abi?
Maşallah. İlk deneyimimiz için buradayız. Vallahi formu da yetiştirdik. Çok güzel.
Aynen. Bakalım.
Vallahi bu başlangıç.
Gerisi sürpriz.
Şampiyon olana kadar devam.
Aynen. Nasıl boya tonu olmuş mu abi?
Rengi falan çok iyi olmuş.
Çok güzel olmuş ya.
Aşırı iyi olmuş.
Boyalar boyandık, kuşandık, bekliyoruz hadi.
Bakalım. Sahnede görüşürüz.
Şu an Yekta'yı bekliyoruz. Podyumdayız. Fikret hocamla beraber.
Vallahi sonunda başardık. Geldik buraya. Yekta'yla yıllardan beri konuşuyorduk bunu. İlk deneyimi. Formu da çok güzel başlangıç için. İnşallah bir dahakinde mutlaka şampiyonluk için geleceğiz ama bunda da en azından bir yarı final yapmak istiyoruz. Heyecanla bekliyoruz.
Aynen öyle. Bakalım inşallah.
Yarışma sonlandı. Yapamadık, olmadı. Yani yetersiz kaldık sanırım. Yani diyecek bir şey bulamıyorum. Şu an yemek yiyeceğim. Tek istediğim şey o. Yine kardeşim, arkadaşlarım.
Çok iyiydin. Aslanlar gibi çıktın. Çok iyiydin. Harikaydın. 3 ay, 3,5 aylık bir diyet mi oldu? 3 ay mı oldu? Yani süren biraz 3 haftan daha olsaydı çok daha farklı olurdu ama yine de hiç sırıtmadın.
2,5-3 ay, evet.
<clears throat> Mükemmel bir şekilde çektik zaten her şeyi. Bir daha denersen kesinlikle çok daha iyisi olacak.
Yani aynen.
Derece gelir. Bakalım yani. Şimdi yemek yiyeceğiz. Yemeğin tadını çıkartacağız.
Şimdi <laughs> İzmir
Aynen.
Bostanlı'dayız.
Golden Finger'dayız. <clears throat> 3 aydır özlemini kurduğum hamburgeri yiyeceğim.
Uykuları kaçıran.
Böyle. Yani biraz tabii canımız sıkıldı. Tekrardan bu süreçte desteğini esirgemeyen sevgili eşim, oğlum.
Bir de bugün bizim evlilik yıl dönümümüz. Tebrik ediyorum.
Ben de seni aşkım. Sana güzel bir hediye vermek isterdim ama beceremedik.
İyi ki varsın. Sen bana hediye verdi zaten canım.
Olmadı. Eksik kaldık.
Olsun.
Yetişemedik. Yani hakkımız yendi falan gibi saçmalıklar söylemeyeceğim. Yani tam olarak istediğim forma gelemedim zaten.
Ama bence çok güzel oldu.
Sonucu da bu oldu.
Neyse, bir dahaki sefer.
Gerçekten muhteşem görünüyor. Şimdi bu hamburgeri gömme zamanı. Vereceğim.
Benimki 10 numara görüyor.
Evet. Şimdi yemeğe geçelim. Evet.
Oha.
Şöyle Testo Taylan çekişi.
Ben çekeyim mi?
Ben amatör.
Böyle bir şey yok.
Gerçekten. Ne hissediyorsun şimdi?
Şu an sadece yemek istiyorum.
Hadi bakalım.
Haydi.
Yani
Yani arkadaşları buraya şey yapar mısın?
tavsiye ederim.
Tavsiye eder misin?
Tavsiye ederim kesinlikle.
Hadi bakalım, afiyet olsun herkese.
Teşekkür ederim.
Bu benim.
Şöyle.